Birleştirme kısmına kadar geldim. En son iki tane zincir çekmiştim. Burada gördüğünüz gibi ikinci ilmeğin arasından tığımı kaydırarak birleştirme işlemini yapıyorum. Bu şekilde birleştirdim. Sonrasında 3 tane zincir çekiyorum. Daha sonra hemen önündeki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Bir sonraki iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir zincir. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bir sonraki iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan, bir zincir. Bir sonraki iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum bu şekilde. Bir tane zincir çekiyorum ve bir sonraki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonrasında iki tane zincir çekiyorum ve yaptığım model şu şekilde gözüküyor. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan uzun ikili trabzanlarım var ya, ikisinin karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Onun karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Onun karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Onun karnından da tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Hemen altta bulunan bir zincirim var diye onun üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen ilk trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Üzerine ayrı ayrı iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan. Son iki tane kalmıştı. Onun ikisinin arasından karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve altta bulunan trabzanımın tepe noktasındaki iki ilmeğin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan. Bir zincir, bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan. Araya bir zincir, bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya bir zincir, yine bir sonrakine bir tane ikili trabzan yapıyorum.
Araya bir zincir, bir sonrakine yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. İki tane zincir çekiyorum. Yine alttaki iki tane uzun ikili trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum, ipimi tığıma dolayıp ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonuncuya geliyorum. Sonuncuya ayrı ayrı iki tane ikili trabzan yapıyorum. Sonuncuya da iki tane ikili trabzanımı yaptıktan sonra orta kısımda bir zincirin üzerine bir tane sık iğne yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen ilk trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Ayrı ayrı iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonraki trabzanımın karnına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakinin karnına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakinin karnına yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonda iki tane kaldı. O son iki tanesinin karnından tığımı geçiriyorum. Oraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma dolayıp hemen iki ilmeğimin üzerine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Altta bulunan trabzanlarımın tepe noktasındaki ilmeklerin üzerine her birine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Araya da hep bir tane zincir çekerek. Sonuncunun üzerine de bir tane ikili trabzanımı yaptım. Yine iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Başta bulunan iki tanesinin karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde gözüküyor. Ben bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Şimdi birleştirme kısmına kadar geldim. Birleştirme kısmına geldiğimde ikinci ilmeğimin tepe noktasından tığımı kaydırarak birleştiriyorum.
3 tane zincir çekiyorum ve pardon 3 tane zincir çektikten sonra 2 tane daha zincir çekiyorum ve toplamda 5 tane. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Araya 2 zincir çekiyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Araya 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Devam ediyorum. Araya 1, 2, 2 tane zincir çekiyorum. Bir sonrakinin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Araya 2 tane zincir, bir sonraki ikili trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Yine 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. 2 tanesinin karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinin karnından geçiriyorum tığımı. Bir tane ikili trabzan. Bir sonrakinde yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Sonuncuya geliyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Daha sonra bir sonraki kısma geliyorum. Orada da ilk kısma ilk trabzanın karnından tığımı geçirip ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona da bir tane ikili trabzan. Sonda iki tane kalıyor. Sonda şöyle yanlış yaptım, düzeltiyorum. Sonda iki tane kalıyor gördüğünüz gibi altta uzun ikili trabzan. İkisinin karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta bulunan trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Hep bu şekilde araya iki tane zincir çekerek altta bulunan trabzanlarımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yaparak devam ediyorum.
Daha sonra iki tane zincir çekiyorum ve iki tane trabzanımın karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonraki ikili trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan. Bir sonrakinin karnından geçiriyorum tığımı, bir tane ikili trabzan. Sonuncusundan da yine bir tane ikili trabzan. Sonraki kısma geliyorum. Sonraki kısımdaki ilk trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum, ona da bir tane ikili trabzan. Bir sonrakine geliyorum, ona da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonda iki tane kalacak. Sondaki ikisinin karnından tığımı geçirerek bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sondaki ikisinin karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum. Yine trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir. Yine bir sonrakine de aynı işlemi yapıyorum. Araya iki zincir, alttaki trabzanlarımın tepe noktasına birer tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir, alttaki trabzanlarımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Modelimiz bu şekilde. Birleştirme kısmına kadar aynı işlemleri tekrar ederek geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. İki tane zincirimi çektim. Sayıyorum 1, 2, 3. 3. ilmeğin aradan tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Daha sonra 1, 2, 3. 3 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. Pardon, 3 tane değil. 4, 5, 5 tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan yapıyorum. 5 tane zincir çektim. Aynı noktaya bir tane ikili trabzan. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yaptım.
Araya iki tane zincir çektim. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Tekrardan ipimi tığıma doladım. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yaptım. Bu şekilde gözüküyor. Araya iki tane zincir çektim. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yaptım. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. İpimi tığıma doladım. Bir sonraki ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan. Araya iki zincir. Yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine bir tane daha ikili trabzan yaptım. Devam ediyorum. İki tane zincir çekiyorum. Bu iki trabzanımın karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Devam ediyorum. Bir sonrakinin karnından yine tığımı geçirip bir tane ikili trabzan. Şu ortada görmüş olduğunuz ikili trabzanlar var ya, uzun uzun. İkisinin karnından tığımı geçiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakinin karnından tığımı geçirip bir tane ikili trabzan. Sonda iki tane uzun uzun ikili trabzanım var. Onun üzerinde ikisini birleştiriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane zincir çekiyorum ve trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki tane zincir çekiyorum. Aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Yine aynı işlemleri tekrar ederek trabzanlarımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde trabzanlarımın üzerine hep aynı işlemleri yapıyorum. Bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum.
İki tane zincir çekiyorum. Bu iki uzun trabzanımın karnından tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geliyorum. Ona bir tane ikili trabzan yapıyorum. Birinin karnından geçiriyorum. Sonra iki tane ortada gördüğünüz gibi uzun ikili trabzan var. İkisini birleştiriyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra bir tanesinden tığımı geçirip ona bir tane ikili trabzan. Sonda iki tane kaldı. Onun ikisinin arasından tığımı geçirip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Araya iki zincir çekiyorum. Trabzanımın tepe noktasına bir tane ikili trabzan, araya iki zincir, yine aynı noktaya bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Ben bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.